Burdur Valisi Türker Öksüz, Peygamber Efendimizin dünyaya teşrifi olan Mevlid Kandili dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Herkesin Mevlid Kandilini tebrik etti. Burdur Valisi Türker Öksüz, Mevlid Kandili dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Vali Öksüz mesajında Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü olarak idrak ettiğimiz bu anlamlı gün vesilesiyle başta Burdurlu hemşerilerim olmak üzere aziz milletimizin ve tüm İslam aleminin Mevlid Kandilini tebrik ediyorum. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz, insanlığın çok büyük buhranlar yaşadığı bir dönemde yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ışığında güzel ahlakıyla, engin hoşgörüsüyle, adaletiyle, merhametiyle bütün insanlığa kucak açan örnek bir şahsiyet olarak insanlığın yolunu aydınlatmıştır. Bugün bizlere düşen barış dini İslam'ın elçisi son peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mesajlarını, insanlığa sunduğu değerleri, örnek aile yaşantısını zihnimize ve gönüllerimize yerleştirmek, onun öğrettiği insani ve ahlaki erdemleri söz, tutum ve davranışlarımızın mihveri kılmaktır dedi.